Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ayça Ayşin Turan Alp Navruz çiftinden yeni fotoğraflar. Arkadaşlıklarını aşka dönüştüren ve 3 aydır birlikte olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çifti objektif karşısına geçti. İkili yeni pozlarını Instagram üzerinden takipçilerinin beğenisine sundu. Ünlü çift geçtiğimiz haftalarda ev aradıkları haberleri gündeme gelmişti. İlişkilerinde ileriye dönük bir adım atan aşıklar tatilde birlikte geçirmek için Kaz Dağları'nda ya da Urla'da ev arayışına girdiği iddia edilmişti. Gözlerden uzakta bir aşk yuvası isteyen ikili istedikleri gibi bir ev bulmazlarsa arsa alıp kendileri inşa edecekler. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.